Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün eldivenlerden Barbie'lerimize elbiseler yapacağız, boneler yapacağız. Şimdi başlıyoruz.
O Barbie ne Barbie'si? Bakabilir miyiz onu? Gösterir misin bize? Balerin Barbie'si. Aa, saçları toplanmış. Elbisesi var. E, elbisesi olan Barbie'ye niye biz elbise yapıyoruz şimdi?
E, pijama olarak yani.
Tamam, okey. Ne yapacağız o eldivenle?
Pijama yapacağız.
Pijama. Allah Allah. Başka neler yapacağız?
Başka bone yapabiliriz.
Sonra?
Sonra bir de böyle kol, böyle süs yapabiliriz.
Tamam. Tamam, bir yapar mısın bakalım hepsini? Onu ka-
İlk önce kafa boşluğundan keseceğiz, orta tarafın. Sonra kollarından keseceğiz. Delik olması lazım.
orta parmağı kesiyoruz.
Evet.
Oradan kafasını mı çıkarıyoruz?
Evet.
Hmm. Öbürleri niye kesmedin öbür en köşedeki iki taneyi?
Çünkü orayı sağlam olsun diye böyle bağlayacağız.
Ha, vücuduna bağlayacağız Barbie'nin.
Evet.
Tamam, bir bakalım mı nasıl olacak?
Evet. Ben e, altı yaşındayım. Okula gidiyordum. E, ama yeni okul, okula başlayacağım için babam okulumu durdurdu. Birkaç sene sonra oku, yeni okula başlayacağım. O yüzden okula gitmek istemiyordum. Şimdi teneffüs olduğu için en sevdiğim yemekleri yiyebileceğim. O yüzden artık gitmek istiyorum.
Onu <laughs> en sevdiğin yemekleri yiyeceksin. Çok güzel.
Evet.
Onu nasıl yaptın bir gösterir misin bize şöyle? Evet.
Arkasından bağlayayım, daha güzel görünür. Pijama oldu.
Pijama oldu. Eteğini düzeltecek misin onun? Çinlilerin elbiselerine benzedi değil mi Çinlilerin?
Evet. Şimdi burada bir hastalık var. Virüs yüzünden eldivenden bir maske gibi şeyden böyle kıyafet yaptım. Canım istedi. Video çekmek istedik. Çekiyoruz. Diğer şeye geçelim. Balon. Videomuza devam ediyoruz. Şimdi Barbie'mize maske yapacağız. Koronavirüs yüzünden. Hastalık var ya, o yüzden.
Koronavirüsten saklanmak için neler yapmamız lazım?
Maske, eldiven, bir de yüzünü yıkamak, elini yıkamak çok fazla. Çok, bir de çok fazla dışarıya çıkmamak.
Kasla çalışırken ellerini kesmiyorsun değil mi?
Kesmiyorum. Sadece bazı zamanları kesiyorum.
Artık alıştın tabii.
Evet.
Evet.
Maskemiz ya kopuyor bu. Baba eldiven kopuyor.
İyi bir eldiven almamış mıyız?
Beyaz vardı babaannemde ama almamış.
Tamam, bir dahaki sefere onları kullanırız.
Arkadaşlar bu bebek çıplak kalmış, üşümesin, kıyafetini giydirelim. Koronavirüs yüzünden bir de her gün dışarıya çıkamıyoruz. Bütün mağazalar kapandı. Kıyafet mağaza, mağazaları. Sadece yiyecek mağaza, mağazaları kapanmadı. Şimdi elbiseyi tamamlıyoruz. Arkasını bağladık mı tamam. Sonra maskeye geçiyoruz. Şimdi maskeye geçelim. Burayı böyle keselim. Şimdi maskeyi deneyelim. Bu kopuyor ya hala. Kopuyor. Koptu bile.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Maskeyi yap yaptık. Barbie'ye maske yaptım. E, elbise yaptım. Ma böyle pijama yaptım.
Şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi balona geçeceğiz. Balondan mayo yapacağız.
Mayodan başka bir şey yapılabiliyor mu o balonla? Neler yapılıyor?
Elbise. Barbie'nin elbisesi yok ya, gerek yok.
Şimdi orayı temizleyecek misin peki, yoksa böyle şey dağınık mı çalışacaksın? Balon gösteririz.
Şimdi bunu kesip böyle elbise yapabiliriz. Böyle mayo yapabiliriz.
Tamam. Barbie, hangi Barbie'ni yapacaksın peki?
Bilmem, bunu bunu yaptık zaten. Diğer Barbie'yi alayım o zaman.
Tabii ki onu da al hemen.
Bunlar da yok sanki. Bir de balondan göz bandı yapabiliriz. Şu çıkartmayla da böyle süs olur. Tahta çıkartmada. Şimdi elbisesiyle beraber mayoyu yapalım.
Balonu bunu yapmak nasıl aklına geldi Şahinur?
Düşündüm.
Ha, kendin düşündün.
Evet.
Tamam, çok güzel. Devam edebilirsin. Nasıl yapıyoruz? Bize de anlatır mısın? Yani kend...
Böyle boyun kısmını ilk bu, bu tarafını yapacağız.
Ha, ön kısmını değil mi?
Evet.
Evet.
Eğer üstüne olmazsa küçücük bir elbise olur. Ya da bir böyle toka olur.
Öyle mi? Bir bakalım. Şimdi baş kısmını kesin. Ha, oraya bence olur. Bir bakalım. Aşağıdan mı geçireceksin?
Evet, öyle daha kolay olur. Düzeltelim.
Bize de gösterir misin kameraya?
Ön kısmını.
Şimdi bugün neler yaptığımızı bakalım. Böyle bir mayo yaptık. Bir de böyle böyle bir e, pijama ile maske yaptık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğen atmayı unutmayın. Görüşürüz.